Bilyoner'den yepyeni bir özellik daha. Kuponun hesaplanan tutma ihtimali kuponunun altında. Eklediğin her maçta tutma ihtimalini güncelliyor, oyun keyfine farklı bir boyut getiriyoruz.
Futbolda bazı oyuncular yalnızca yetenekleriyle değil, karakterleriyle de iz bırakır. Onlar sadece maçları kazanmaz, aynı zamanda tarihe de yön verirler. İşte böyle bir isim: Didier DROGBA. O savaşın gölgesinde büyüyen bir çocuktan milyonların kahramanına dönüşen bir futbol efsanesi. Chelsea formasıyla kazandığı zaferler, Galatasaray'da yarattığı etki ve sahada olduğu kadar saha dışında da yaptığı liderlik. DROGBA sadece bir futbolcu değil, bir sembol. iki bin on iki Şampiyonlar Ligi finalinde son dakikada attığı o efsanevi gol Chelsea tarihini değiştirdi. Galatasaray formasıyla çıktığı ilk maçta attığı gol ise taraftarların ona sonsuza dek hayran kalmasını sağladı. Ancak onun hikayesi sadece attığı gollerle değil, Fildişi sahilinde barışı sağlama çabalarıyla, yaptığı sosyal yardımlarla ve dünya futboluna kattıklarıyla yazıldı. Bu sadece futbolun değil, bir liderin hikayesi. Bu Didier Drogba'nın hikayesi. Didier DROGBA on bir Mart bin dokuz yüz yetmiş sekizde Fildişi sahilinin Abidjan kentinde dünyaya geldi. Zorlu yaşam koşullarını gençlik yıllarında büyüdüğü köyde tadan DROGBA, kendisini ve ailesini perişan eden bir fakirlikle karşı karşıyaydı. Ekonomik zorluk Fildişi sahilinde birçok aile gibi onun ailesini de Fransa'ya göç etmeyi düşünmeye zorladı. Didier DROGBA çocukluk yıllarında hem fiziksel hem de zihinsel gelişimini kısıtlayan yetersiz beslenmeden muzdaripti. Masaya fazla yiyecek koyamayan ailesinin tek umudu Fransa'da yaşayan futbolcu akrabaları Michel Goba'ydı. Michel Goba, Fildişi sahilindeki zorluklar nedeniyle Fransa'ya giden ilk göçmenler arasındaydı. Avrupa'da bir fırsat yakaladığı ve alt liglerde forma giydiği bilinen Michel Goba'dan, yeğeni Didier'in de Fransa yolculuğunu başlatması bekleniyordu. Ancak vize işlemlerinde sorun yaşayan Michel, Fildişi sahillerine gidemedi ve aileye yalnızca para göndermekle yetindi. Drogba'nın anne ve babasının uzun tartışmaları neticesinde onun Fransa'ya yalnız seyahat etmesine karar verildi. Hayatı boyunca hiç uçak görmemiş küçücük bir çocuk için tek başına seyahat oldukça korkutucuydu. Havaalanında Didier'in ailesi boynuna büyük bir etiket yapıştırdı. Didier DROGBA, Paris'te Michel Goba ile görüşecek.
Doğal olarak bu etiket havaalanındaki herkesin ona garip bir şekilde bakmasına neden oldu. Ancak ebeveynlerinin Didier'i ülke dışına çıkarmaktaki çaresizliği çok net görülebiliyordu. Didier'in ebeveynleriyle Goba küçük çocuğun geleceğini belirlemede anlaşmazlık yaşasa da sonunda hem futbolu hem de akademik hayatını yürütme kararı çıktı. Bu aşamada da hem akademiyi hem de futbolu harmanlama fırsatı doğdu. Fransa'da geçirdiği kısa bir sürenin ardından Didier DROGBA evini oldukça özledi ve verdiği bir röportajında o dönem hakkında şunları söyledi. Fransa'daki ilk yıllarımı hatırlıyorum. Her gün ağlardım. Fransa'da olduğum için değil, herhangi bir yerde olabilirdim. Ama ailemden çok uzaktım ve onları çok özlüyordum. Ailesinin özlemine daha fazla dayanamayan Didier amcasını ikna etti ve ülkesine döndü. Ancak Fil Dişi sahilinin yolunu yeniden tutan sekiz yaşındaki bir çocuk için memleketinde işler pek yolunda gitmiyordu. Ülke döndüğü dönemde hala ekonomik çöküşün zirvesindeydi. Ebeveynlerinin okul ücretini ödemeye yetecek gücü yoktu ve Didier'in eğitimi yarıda kaldı. Bir noktadan sonra DROGBA yerel düzeyde futbol oynamaya başladı. Arkadaşlarıyla antrenman yapmak için yakındaki futbol sahalarına gidiyorlardı. DROGBA on bir yaşına kadar bu şekilde yaşadı ancak o yıl ailesi işini de kaybetti. Oğullarının Fransa'dan ayrılmasına izin verdikleri için pişman olan Didier'in ailesi utanarak Michel Goba'dan bir kez daha yardım istedi. Neyse ki Michel Goba bu teklifi geri çevirmedi ve aileye para göndererek yeğeninin Fransa'ya ikinci kez dönüşüne katkı sağladı. Fransa'daki ikinci döneminde akademik arayışlar nedeniyle futbol Didier'in ailesi için ikinci plandaydı. Amcası Michel Goba onu bin dokuz yüz doksan üçte bir gençlik akademisi olan Levallois S P'ye yazdırdı. Bu dönemde DROGBA sahada sağ bek olarak görev yapıyordu. on dört yaşında Le Mans Akademisi onu izledi. Lise eğitiminin ardından Maine Üniversitesi'nde muhasebe eğitimi almak isteyen DROGBA okul hayatını Le Mans'da oynadığı futbolla birleştirdi. Eğitimini tamamlamadan asla profesyonel bir futbolcu olmak istemiyordu. yirmi bir yaşında muhasebe eğitimini tamamlayan ve diplomasını alan Didier DROGBA bugün kayıtlı bir yeminli mali müşavir. Muhasebe diplomasının ardından Didier tamamen futbola odaklandı. İlk olarak hücum oynama yeteneği üzerine çalıştı ve sağ bek yerine bir forvete dönüştü. O dönem ondan daha yetenekli birçok forvet vardı. Ancak Drogba'nın arzusu yeteneklerinden çok daha güçlüydü.
Sıkı çalışmasının sonucunu iki bin ikide Guingamp'a transfer olarak aldı. Burada otuz dört maçta on yedi gol atarak kulübün ikinci lige düşmekten kurtulmasına yardımcı oldu ve onun Fransa'nın dev kulüplerinin radarına girmesini sağladı. Aynı dönemde milli takım formasını da ilk kez giyen Drogba, fil dişi sahilleri için ilk resmi golünü atmış oldu. Guingamp performansı onu iki bin üç iki bin dört sezonunda üç nokta üç milyon euro bonservisle Marsilya'ya taşıdı. Marsilya'da otuz beş maçta on dokuz gol atarak Lig bir yılın oyuncusu ödülünü kazandı. yirmi altı yaşında Avrupa'nın en iyi kulüplerinin çoğunun hedefindeydi. Gücü, hızı ve bitiriciliğiyle savunmaları yıkan Drogba, Abramovich'in satın aldığı Chelsea'nin dikkatini çekmişti. iki bin dört yazında Londra ekibine otuz sekiz nokta beş milyon euro bedelle transfer oldu ve burada bir efsaneye dönüşecek yolculuğu resmen başladı. iki bin dört yılında Chelsea'ye transfer olduğunda Didier Drogba için artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. İngiltere futbolunun fiziksel temposu ona tam anlamıyla uygun bir oyun sahnesiydi. Gücü, hava toplarındaki üstünlüğü ve kritik anlarda sahneye çıkması onu Chelsea tarihinin en büyük oyuncularından biri haline getirdi. Mourinho'nun liderliğinde Chelsea elli yıl sonra ilk kez Premier Lig şampiyonu olurken Drogba bu takımının en önemli parçalarından biriydi. Ancak onun asıl ünü büyük maçlardaki performansıyla geldi. Final maçlarının adamıydı. Lig Kupası, F A Cup, Premier League, Community Shield. Drogba sahneye çıktığında Chelsea genellikle kazanıyordu. Ama onu gerçek bir efsane yapan an iki bin on iki Şampiyonlar Ligi finaliydi. Bayern Münih'e karşı oynanan finalde takımının geri dönüşünü başlatan kritik golü attı. Dakikalar seksen sekizi gösterdiğinde Drogba'nın muhteşem kafa vuruşu Chelsea'nin kaderini değiştirdi. Uzatmalara giden maçta penaltı vuruşunda topun başına geçti ve Chelsea'yi tarihinde ilk kez Şampiyonlar Ligi şampiyonu yaptı. O an Drogba'nın Chelsea tarihindeki en büyük mirasıydı. Tabiri caizse tek başına takımını Şampiyonlar Ligi şampiyonu yapan Drogba, sezon sonunda takımdan ayrılacağını açıkladığında UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuyla mutluluktan dökülen gözyaşları yerini hüzne bıraktı. Didier Drogba sezon sonunda yıllık on iki milyon euro ücretle Avrupa'dan oldukça uzağa, Asya kıtasına gitmeye karar verdi. Drogba Chelsea'de bulunduğu dönem boyunca üç kere Premier Lig, dört kere F A Cup, iki kere Lig Kupası, iki kere Community Shield ve bir kere Şampiyonlar Ligi Kupası'nı kaldırma başarısını göstermişti.
iki bin on iki iki bin on üç sezonu başında eski takım arkadaşı Nicolas Anelka'nın da forma giydiği Shanghai Greenland'la anlaştı. Dünyanın en kalabalık ülkesinde kahramanlar gibi karşılanan fil dişili yıldız, ülkede en çok para kazanan futbolcu olduğu iddiaları üzerine yeni takımına gelmesindeki nedenin para olmadığını söyledi. Son birkaç haftada bütün teklifleri düşündüm ve Shanghai Greenland'ın bu zamanda doğru karar olacağını hissettim dedi. Avrupa'da kalmak benim için daha kolaydı ancak ben Çin'i seçtim. Paranın benim için önemi yok diyen Drogba, yeni deneyimler için buradayım diyordu. İki buçuk yıllık sözleşmeye imza atarak Çin'e giden Drogba'yı Şangay Havaalanı'nda yüzlerce taraftar ellerinde çiçekler ve üstlerinde Drogba formalarıyla karşıladı. Drogba ligdeki üçüncü maçında beş bir yendikleri Guangzhou Greentown karşısında ilk iki golünü kaydetmişti. Ancak iki bin on iki on üç sezonu devre arasında Şangay Ligi dokuzuncu sırada bitirdiği sezonun ardından takımdan ayrılmak istediğini açıklamıştı. Drogba Şangay kariyeri boyunca on bir maça çıkıp sekiz gol ve iki asist yaptı. iki bin on üçte Çin macerasından sonra Türkiye'nin yolunu tutan Tito'nun Galatasaray'a transferi sadece Süper Lig için değil, Türk futbol tarihi için de önemli bir olaydı. Sarı kırmızılı formayla çıktığı ilk maçta attığı golle taraftarla arasındaki bağı daha ilk dakikadan kurdu. iki bin on üç yılında Galatasaray'la Süper Lig şampiyonluğu yaşadı ve Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid'e karşı attığı gol onu Galatasaray taraftarı için unutulmaz kıldı. Drogba ayrıca iki bin on üç yılında Golden Foot Altın Ayak ödülüne layık görüldü. Ödülüne kavuşan otuz beş yaşındaki fil dişi sahilli futbolcu bir gelenek olarak ayak izini Monaco Sarayı'nın önündeki alana bıraktı. Drogba Altın Ayak ödülüne layık görülen ilk Afrikalı futbolcu olarak da tarihe geçti. Galatasaray'da çıktığı otuz yedi maçta on beş gole imza atan efsane iki bin on dört iki bin on beş sezonunda ise efsane olduğu kulübüne Chelsea'ye geri döndü. Chelsea'ye döndüğünde Premier Lig'de bir şampiyonluk daha kazandı. Kariyerinin son dönemine Amerika'da devam eden Drogba iki bin on sekiz yılında sahibi ve oyuncusu olduğu Phoenix Rising'in Louisville City'ye bir sıfır mağlup olduğu lig finali mücadelesinin ardından futbolu bıraktı. Ancak Drogba sadece bir futbolcu değil, futbolun ötesinde bir figürdü. Drogba sahada ne kadar büyük bir efsane olduysa saha dışında da o kadar büyük bir liderdi. Ama onun en büyük zaferi yalnızca kazandığı kupalarla değil, geride bıraktığı mirasla ölçülüyordu.
Futbol kariyerine kulüpler seviyesinde altı yüz seksen yedi maçta üç yüz bir gol ve yüz on dört asist, milli takımlar seviyesinde ise yüz beş maçta altmış yedi gol sığdıran Drogba, futbol dışında da efsane olmaya iki bin beş yılında başlamıştı. iki bin altı Dünya Kupası eleme maçını kazanan Fil Dişi Sahili Dünya Kupası vizesini aldı. Maç sonunda soyunma odasında mikrofonu eline alan Didier, tarihi bir konuşmayla ülkesinde iki bin iki yılından beri süren iç savaşı bitirmek için önemli bir adım attı. Bayanlar baylar, Fil Dişi sahilinin kuzeyindekiler, güneyindekiler, merkezindekiler, batısındakiler, biz bugün tüm fil dişi halkının bir arada var olabileceğini, tek bir amaç uğruna oynayabileceğini gösterdik. Biz kutlamaların insanları birleştireceğinin sözünü verdik. Size dizlerimizin üzerinde yalvarıyoruz. Affedin. Afrika'da bunca zenginliğe sahip bir ülke savaşa sürüklenmemeli. Lütfen silahlarınızı bırakın, seçimlere gidin. Bu konuşma ve iç savaşı durdurması onun Time Magazine tarafından dünyanın en etkili yüz kişisi arasında gösterilmesine sebep oldu. iki bin yedide Birleşmiş Milletler tarafından İyi Niyet Elçisi seçildi. iki bin on sekizde ise Dünya Sağlık Örgütü tarafından Spor ve Sağlık İyi Niyet Elçisi ilan edildi. iki bin dokuzda kurduğu vakıf Foundation Didier Drogba ile Afrika'da hastane yapımı ve çocukların eğitimi için yardım toplamaya devam ediyor. Didier Drogba kariyeri boyunca sadece sahada değil, toplumda da fark yarattı. O ülkesine barışı getiren bir ses, gençlere ilham veren bir figür ve Afrika futbolunun en büyük elçilerinden biri oldu. Drogba için futbol sadece bir oyun değil, bir değişim aracıydı ve o bu aracı en iyi şekilde kullandı. Böylece bir hikayenin daha sonuna geldik sevgili izleyiciler. Bilyoner YouTube kanalını izlemeyi, bu videoyu beğenmeyi ve yorumlarda bundan sonraki bölümlerde görmek istediğiniz hikayeleri yazmayı unutmayın. Haftaya görüşünceye kadar hoşça kalın.
Bilyoner'den yepyeni bir özellik daha. Kuponun hesaplanan tutma ihtimali kuponunun altında. Eklediğin her maçta tutma ihtimalini güncelliyor, oyun keyfine farklı bir boyut getiriyoruz.
Bilyoner.